Arabana da yazık olmuş bu arada. Hasar çok mu?
Dalga mı geçiyorsun Bahar? Aklım gitmiş kaç gün. Ne arabası?
Zaten seni denemek için sormuştum. Güzel cevap, bravo.
Eğleniyorsun bakıyorum. Bayağı çabuk toparladın kendini. Nedir ya bu benim çektiğim? Dayın dövmeye kalkar. Sen maytap geçersin.
Bakma ya, aslında dayım güzel adamdır. Daha alışamadı sana.
Sen alıştın mı?
Bunlar sıkıştırma sorular mı?
Yok canım. Geldik galiba.
Evet, burası. İyi oldu yürüdüğümüz.
Şaka bir yana nasıl rahatladığımı bilemezsin.
Bu kadar endişeleneceğini tahmin etmezdim. Sağ ol Yusuf. Hem bizimkilere yardım ettiğin için ama en çok da endişelendiğin için sağ ol.
Sen de sağ ol.
Ben mi? Ne yaptım ki ben?
Bir şey yapmana gerek yok. Varlığın yeter.
Vay.
Bu cevap nasıl?
Fena değil işte. <laughs> Kendine iyi bak Yusuf.
Sen de.
E gitsene artık.
Sen apartmana gir öyle. Sonra kaçırıyorlar.
Senin de işine engel oldum galiba.
Birkaç imza daha kaldı. Sonra bitiyor. Antep'e ne gün dönüyorsun?
Demin söyledim ya, yarın. Sen beni dinlemiyorsun galiba.
Kafa mı kaldı Ezgi'cim? İşler yoğun, görüyorsun.
Özel hayatın da yoğunmuş duyduğuma göre.
Öyle miymiş? Ne duydun?
Bahar'ı diyorum. Komiser Bahar. Yeni sevgilin sanırım.
Daha oralara gelemedik.
Ama bir flört durumu var, doğru mu?
Var, doğru.
Anlatmayacak mısın? Kerpetenle mi laf alacağız ağzından?
Gelme üstüme. Hem eski sevgilimle bunları nasıl konuşayım?
Doğru. Haklısın. Çay için sağ ol. Ben kalkayım artık. Antep'e gelirsen uğra.
Güle güle Ezgi.
Hoşça kal. Onu da beni üzdüğün gibi üzme, olur mu?
Annem mi?
Niye şaşırdın? Başına o kadar şey geldi. Kadın görmesin mi seni? Yarın burada. Ona göre hazırlıklı ol.
Hem de yarın. Şimdi mi haber verilir dayı ya?
Kendi de yeni karar verdi. Az önce telefondaydık. Anlattıklarımı duyunca dayanamadı herhalde.
Ne anlattın ki? Yusuf'a anlattın değil mi? İnanmıyorum sana dayı ya. Yani ben kendim alıştıra alıştıra açardım konuyu.
İyi ya işte. Sana iş bırakmadım. Hem annen seni bana emanet etti. Sen o aşiret prensiyle aşk yaşayacaksın diye ben kardeşimle papaz olamam küçük hanım. Anladın mı?
Bizim oralara yolunuz düşerse beklerim müdürüm.
Geçen seferki Antep ziyareti biraz olaylı oldu.
Bu kez keyif için gelirsiniz.
<laughs> İnşallah, inşallah. Sağ ol.
Ben artık müsaadenizi isteyeyim.
Ha tabii, tabii.
Çok memnun oldum.
Sağ ol. Ben de memnun oldum doktor hanım. Az kahrımızı çekmedin. Sağ ol.
Ne demek, vazifemiz. Hoşça kalın.
Güle güle, güle güle, iyi yolculuklar.
Sağ olun.
Güle güle.
Selam.
Sen burada mıydın?
Gitmeden müdürünüze veda etmek istedim.
Çok incesin.
Kendine iyi bak.
Güle güle.
Yalnız gitmeden sana söylemek istediğim bir şey var. Yusuf'la ilgili.
Gel böyle. Bu konuyu açmak zorunda mıydın?
Onun hayatına girmeye niyetliysen bilmen gerekiyor.
Neyi? Yani bilmece gibi konuşma. Neyi bilmem gerekiyor?
Yusuf'un tek bir aşkı var. Onun önüne kimse geçemez.
Kimmiş o? Sen misin?
Hayır. Oğlu.
Anlamadım.
İlk evliliğinden 10 yaşında bir oğlu var. Adı Eren. Bahsetmedi değil mi?
Hayır, bahsetmedi.
Ben de tesadüfen öğrenmiştim. Aynısını yaşamanı istemedim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.